Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta Driving Simulator oynayacağız. Ben önceden bunu bulduydum ve oyunda iyi para kastıydım ve yeni arabalar aldıydım. Evet, şimdi açamaz. Tamam. Ne oldu? Şuradan günlük ödüllerimizi alalım. Oyun kastı. Buradan spawn'a basıyoruz. Ben önceden bunları alıyordum. Oyuna ilk girince size 3 tane araba sunuyor ve onlardan birini seçiyorsunuz. Ben Audi TT'yi seçtiydim. Ondan sonra bu aracı aldım. Dodge Challenger. Ondan sonra Chevrolet Camaro. Ondan sonra Shelby GT 350. Ondan sonra Dodge Viper. Ondan sonra Toyota Super. Ama Dodge Viper Toyota Super'dan daha hızlı. Dodge Viper 201 yapıyor. Toyota Super daha az. 173 yapıyor. Ve hemen Dodge Viper çıkaralım. Hadi bakalım. Hop. Tiyar.
O bayağı hızlıymış Miraç.
Evet.
Dodge Viper mı? Viper diye okunuyor.
Evet.
Ha?
Evet.
İngilizce.
Aynen. Ve bu oyunda Nitro şifre. Bilgisayarda oynayanlar varsa şifre Nitro.
Oo.
Tam kilometre yazan yerde de, yani tam sağ altta da, sağ alt köşede de hem hızımızı gösteriyor hem de nitro'yu gösteriyor. O mavi olan nitro. Hadi bakalım.
Yarışa mı gireceğiz?
Evet. Ama ben bunlarla yarışamam.
Hmm.
Yenerler beni.
<laughs> Öbürsü yarışsın o zaman.
<laughs>
Şununla yarış.
Ha, o ilk önce kim girdiyse harika. Onlar bir yarışsın. Biz bekleyelim burada. <laughs> Aha, hadi gir. Gir, onlar bekleyelim. En son birini uçurdular. Allah! Uçtu.
Hı, gider onlar.
Ama girdiler ya.
Bekle bakalım.
Ha, oyunun ilk aracı Audi TT.
Hı. Gelsin yarışa geliyor. Sen de yarışla.
Gel hadi. Girsene.
Gir gir sen.
Nereye uçtu? Oh!
Gir gir bekle bence.
Nereye gidiyor?
Hı.
Gel.
Gelsin mi?
Nerede abi? Hadi hadi hadi.
Kimse gelmiyor. Geldi geldi geliyorlar.
Aynen. Ferrari geldi.
Oo nasıl gidiyorlar ama?
Onlar uçuyorlar.
Uçarak gidiyor.
İnşallah girmezler.
Ne yapıyor bu?
Biri koşarak gidiyor.
Eyvah.
Niye? Yarışsaydık ne olacak?
İyi.
Yani gene para kazanmış oluyorsun öyle değil mi?
Aynen.
Yani ikinci de alıyor para.
Oyuna güncelleme geldi.
Hı.
Bir tane. İlk yenilenmesi. İlk güncellemede gelen, yani bu güncellemede gelen yeni bir araba gelmesi.
Kiminle yarışacağız acaba?
Kimdeyiz? Ya. <laughs>
Yenildik mi? Ver nitroyu.
Allah! Uç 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 uç.
Şu an öndeyiz ama kazandım. Ne oldu?
Allah!
Korkuyorduk.
Ve öbürü de aynen gördüğünüz gibi birinci olan normalde 800'lerde veriyordu. Öbürüne de 500'lerde veriyordu. Diğer güncellemede bu.
Birinci 900 aldı öyle mi? İkinci 700.
Aynen. Artık öyle. Çünkü oyunda öbürü en son araç 5 milyon istiyor. O yüzden daha fazla para kasabilmek için.
Hı.
Camiymiş. Git.
Oyuncuların isimde mi arabaların üstünde?
Aynen üzerinde.
Hı.
Hop.
Senin arabanın rengi?
Bunlar oyunun ilk aracı. Kırmızı normalde güneş göz.
Hı. Tamam, yarışalım onunla.
Ya çıkarma beni.
Oo, ne oldu?
Oha! Yuh. <laughs> Ya arabadan çıkamıyorum.
<laughs> Suya düştük. Nasıl geri geri çıkıyor öyle?
Arabalar suda. Ya ne güzel yarışacaktık ya.
Ya, araba kaldı orada, nasıl getireceğiz?
Dur, tamam diyeceğiz tekrar. Ya ne güzel yarışıyorduk.
Araba
Aa, tekrar gidiyorduk.
Aa!
Ya ne güzel yarışacaktık. Bak şun hep şu pembe, hep şu kırmızıların yüzünden ya. Yarışmak istemiyorlar bazıları.
Hmm. Acaba hangisiyle yarışacağız? Oo, nasıl geldi?
Oho.
<clears throat>
Yani şu çıkmazsa onunla yarışabiliriz. Ya açık biz çıkacağız.
Hı.
Aa, oyunun ilk aracı.
Nitro. Nitro.
Buna nitroya gerek yok ki. Çünkü oyunun ilk aracı bu.
Oo, hemen geçtim.
Oyunun ilk aracı olduğu için hemen al.
900. Bir 900 daha kazandım yani.
Aynen. Hop. Arabayı sürerken de para kazanabiliyoruz.
Bayağı hızlıymış ya. Nasıl?
Gerçekten. O para kısmı da sol alt köşede hem harita var hem metremiz var. Onun tam ne olduğunu anlamadım, metrenin değilini. Tam metrenin ve haritanın ortasında da paramız var. Ve şu an 58 bin.
Şu an kaç liram var? 58 bin dolar var öyle mi? Bunu yenebilir miyiz?
Evet.
Bilmiyorum. <laughs> Kazandım bence.
Yine geçtik.
Her girdiğin yarışı kazanıyorsun bunu.
Evet.
Karmi Games'i yendim.
Ve sağ üst köşede de oyuncuların parası ve
Öf, adamın kaç parası var acaba? Ha, gerçi 444 1 milyon doları var.
1 milyon.
Hadi ya.
1 milyon.
Oo.
Onunla kimse karşılaşmıyor ama.
Hmm.
Raffi'ye bakalım.
Army Games. 327 bin doları var.
Aa,
Aman. Onunla yarışacağız herhalde. Kimle yarışıyoruz? Army Games'le mi?
onunla. Hı hı.
Onun 300 bin doları var.
Goodbye. Ne geçti geçti geçti.
Geçtik. Onu kazan geçiyorsun sen. Adamın 300 bin lirası var.
Aynen bazenleri öyle lag oluyor.
Ha. Hayır mesela adamın 300 bin doları var. Senin 60 bin doların var.
Harita yanlış. Harita yanlışlık yapıyor.
Hmm.
Bazenleri. Bu neden yolu kapamış?
Çevir bakalım.
Dur bir ona selam verelim şöyle. Tekerleri ısıt. Uçalım.
Uçalım.
Of.
Oo.
<laughs> Allah Ferrari çekil.
Oo, üstüne çıktım.
Nasıl uçmadı o?
O yere yakın ya burada.
Ha doğru. Ama bununla yarışak mı? <laughs> Raffi'nin kaç var ya?
Allah yenildik o zaman. Sence?
Goodbye.
İlaç Ferrari yendi. Helal sana. Yani evet.
Arada 3 fark var ya. 3 saniye fark var.
Evet. Bu videonun da sonuna gelelim bence.
Olur.
Ne anlattın? Arabalarını tanıttın değil mi? Başka videoda
Evet. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Yeni gelen arabaları gösterelim. Ve oyunda birçok araba var. Yeni gelen araç. Oyunun en son aracı.
evet bir sonraki bölümlerde Bugatti'ymiş bu.
Aa, bu 10 milyon olmuş.
Bugatti 10 milyon.
10 milyon olmuş.
Yani 3 milyon McLaren 1 milyon 800 bin.
Bugatti Chiron.
Lamborghini, Aston Martin böyle araçlar var.
Aynen.
Evet. Gelecek bölümde görüşmek üzere.
Hoşçakalın. Bay bay.